Hoş geldiniz. Evet, bugün yine bir zikzak modeli. Bu sefer biraz daha farklı bir zikzak modelinle geldim karşınıza. Ve bu zikzak modeline ben böyle bir ördüm ve böyle bir küçük bir çanta yaptım. Yani böyle bir ne yapılabilir göstermek adına şöyle bakın açıyoruz. Şöyle bir tane böyle güzel bir çanta var. Bunu daha büyük yapıp içerisine de kumaş dikip çok farklı şeyler yapabilirsiniz. Mesela tablet kılıfı yaparsınız, normal çanta yaparsınız. Yapılabilecek bir sürü şey var bu örgü modelinden. Yani sadece battaniye vesaireyle kalmayalım. Hani alternatif ne olabilir de göstermek istediğim için böyle bir tane küçük bir çanta yaptım hızlıca size. Bu modelimiz 13 artı 2'den oluşuyor. Yani 13 tane zincir artı 2, fakat 2'yi sadece bir kereye mahsus çekeceğiz. Yani şöyle diyelim. Şu baklavalar, şu bölüm 13 zincirden oluşuyor. Siz yapacağınız işin boyutuna göre bunu büyütüp 13, 13, 13, 13 diye gidip en sonunda artık tamam bu kadar yeterli dediğinizde sonunda 2 tane daha zincir çekiyorsunuz. Sadece bir kereye mahsus. Yani 13 tane zincirinizi çektiniz, burada 2 tane çekmiyorsunuz. 13 tane daha çektiniz, burada da 2 tane çekmiyorsunuz. 13 tane daha yaptık. 3 tane baklavamız oldu. Tamam, bu bana yeterli. Şimdi başlayabilirim işe dediğiniz andan itibaren artı 2 tane daha zincir çekiyorsunuz. Sadece dediğim gibi bir kereye mahsus. Evet, bu modeli göstereceğim bugün size. Ben yine böyle şey yapmayacağım. Bu kadar büyük yapmayacağım uzatmamak için videoyu. 2 tane baklavadan yapacağım. Yani 13, 13, 26 tane yapacağım. Az çok fikrinizin olmasını istediğim için daha sonrası neler yapmak istediğinizi artık siz yaratıp kendi hayal gücünüze göre yapacaksınız. Yani fikri vermesi benden, geliştirmesi sizden moduna yine geçmiş olacağız. Arzu ederseniz başlayalım. Ben yine 2 tane iple yapacağım. 2 farklı renkte iple yapacağım. Ama siz arzu ederseniz daha fazla ip de kullanabilirsiniz. Rengarenk böyle gökkuşağı gibi de yapabilirsiniz. Tek renkte yapabilirsiniz. Bu tamamen ne yapacağınıza ve ne istediğinize bağlı. Dediğim gibi ben iki renkte göstereceğim. Renk geçişini de göstermek, renk değiştirimini de göstermek için. İki renk aldım ben. Benim ipim şöyle tanındık, bilindik bir markanın Pırlanta serisi. Ben bu seriyi çok seviyorum. Bununla birçok şey örebiliyorsunuz. Amigurumi de dahil örebiliyorsunuz. Ben bu ipin hem örüşünü çok seviyorum hem de bu parlaklığını çok seviyorum. Bu ipi kullanacağım. Tığ numaram da 3,5 olacak.
Evet, başlayalım. Şimdi şuradan koyu renkli iple, koyu renkli olan ipimle başlıyorum. Dediğim gibi ben bu sefer çok büyük yapmayacağım. 2 baklava yapacağım. Zaten az çok orada fikriniz olacak. Dolayısıyla 26 zincir çekeceğim. 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Bu bir baklava. Burada iki zinciri çekmiyorum çünkü devam edeceğim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Şimdi ben burada artık tamam bu boyut bana yeter dediğim için hemen ardından iki tane zincirimi de çekiyorum. Çünkü artık işe başlayacağım. Modeli iyi takip etmenizi rica ediyorum. Çünkü bazı püf noktaları var. Onları kaçırınca model olmuyor. Şimdi 26 zincir artı 2 zincirimi çektikten hemen sonra şu birinciye değil hemen ikinciye 2 adet aynı boşluğun içerisine 2 adet sık iğne yapıyoruz. Bu çok önemli. Bunu her başlangıçta ve her bitişte yapacağız. O yüzden takip etmenizi rica ettim dikkatlice. 2 tane sık iğnemi aynı boşluğun içerisine yaptıktan hemen sonra sonraki 5 adet sık iğnenin tepesine, zincirin tepesine birer tane sık iğne yapıyorum. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane sık iğnemi yaptıktan sonra 1, 2 zincirimi atlayıp 3. zincirime batıyorum. Burada aşağıya doğru eğim yaratmış oluyorum. 2 zinciri atladım. 3. zincire battım. Bu birinci oldu. Tekrardan 5 tane çekeceğim. 1 ördüm zaten. 2, 3, 4 ve 5. Aralardaki bütün sık iğnelerin sayısı 5. Şimdi 5 taneyi ördükten sonra burada şimdi artık yükseltmeye gideceğim. Sonraki sık iğnenin içerisine, aynı sık iğnenin içerisine toplamda, pardon zincirin içerisine toplamda 3 adet sık iğne yapıyorum. Aynı boşluğun içerisine. Dolayısıyla yukarı doğru yükselmeyi başlatmış oluyoruz. Şimdi bunu yaptıktan sonra sonradan ki yine 5 adet 1, 2, 3, 4 5 adet sık iğnemi de yaptım. Şimdi burada yine aşağıya doğru eğim yapacağız. Dolayısıyla 1, 2 tane atlayıp üçüncünün içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. Şimdi buradan sonra yine 5 tane yapacağız ya. Bu bir sayılıyor. 1, 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğnemizi yaptık. Geriye kaldı bir tane zincir. Şimdi başlangıçta yaptığımız gibi bu zincirin içerisine de yine 2 tane sık iğne yapıyoruz. 1 ve 2. Bunu neden yapıyoruz? Şimdi bu aşağıya doğru gidişlerde eksiltmeler yaptığımız için, yani 2 tane zincir atladığımız için onları bir şekilde telafi etmemiz gerekiyor ki modelimiz dümdüz yukarı doğru gitsin. Aksi takdirde eğim gösterecektir. Buna çok dikkat lütfen. Şimdi son zincirin içerisine 2 tane sık iğnemi yaptıktan sonra hemen bir zincir çekiyorum ve geri çeviriyorum. Buradan sonra artık zincirlerin böyle göbeğine değil, şu arkadaki back loop denilen arkadaki halkanın içerisine batacağız. Yani şöyle yakından böyle göstereyim size. Şu zinciri görüyorsunuz. Bu halka size doğru bakan halka. Biz hep bu arka halkada çalışacağız. Şimdi bir tane zincir çektik. Bakın şurada duruyor o zincirimiz. Şurası. Buna değil, hemen yanındaki arkadan halkaya alıyoruz. Buraya da yine 2 adet aynı boşluğun içerisine 2 adet sık iğnemizi yapıyoruz. Bu başlangıçtaki 2 adet, başlangıçtaki ve sondaki 2 adetler çok önemli. Bunları atlamamamız gerekiyor. Bundan sonra yine modelimiz aynen başladığımız gibi devam ediyor. 2 sık iğnemizi yaptıktan sonra yine 5 adet 1, 2, 3, 4 ve 5. 5 adet sık iğnemizi yapıyoruz. Bakın yine buraya geldik. Şimdi burada bir dakika, şu ipimi ben biraz açayım. Şimdi burada yine aşağıya doğru meyili elimizde tutmamız gerekiyor bozmadan. Dolayısıyla bakın 1, 2 taneyi atlıyoruz. Üçüncü sık iğnenin yine arka halkasının tepesine bir tane batıyoruz. Bu 1. Yine 5 adet yapacağız. 2, 3, 4 ve 5. 5 adet sık iğnemizi yaptıktan sonra bakın şurası şurada 3 tane sık iğne yaptığımız nokta. Şimdi 3 tane sık iğne yaptığımızın ortadakine, birincisine zaten 5. sık iğnemizi yaptık. Ortadakinin içine yine 3 adet sık iğne yapıyoruz. 3 tane yapmıştık ya. İkinci oluyor. İkincinin içerisine sık iğnemizi yaptık ortadaki. Şimdi yine bunları yaptıktan sonra aynı boşluğun içerisine 3 tane sık iğnemizi yaptıktan hemen sonra yine 5 tane 2, 3, 4 ve 5 tane sık iğnemizi yaptık. 5 tane sık iğnemizi yaptıktan sonra yine buraya geldik. Şöyle 1, 2'yi atlayıp üçüncünün içerisine bir tane sık iğne yapıyoruz. Bu sonraki 5 tane yapacağımızın birincisi oluyor. 2, 3, 4 ve 5. 5 tane yaptık. Sona geldik. Şimdi burada bakın şurada bir tane kaldı. Bu bir tanenin de yine arkadan halkasını alıp içerisine, aynı halkanın içerisine 2 adet sık iğnemizi ve hemen ardından bir zincirimizi çekip sıramızı tamamlamış oluyoruz. Aslında mantık bu. Şimdi ben bir sıra daha, hatta iki sıra daha öreyim. İp geçişini de size göstereyim. Şimdi ben burada biraz fazla ördüm çünkü renk değişimini göstereceğim size. Şimdi burada 5 tane ördünüz, 2 boşluk bırakıp 3.'ye batıp 5 tane yine ördükten sonra son 2 adet yaptığımız noktaya geldiniz. Birincisini yapıyoruz. 1. İkincisini de yapacakmış gibi yapıp iki halkamızı yaratıp hemen geçiş yapmak istediğimiz ipi böyle alıp bir tane zincirimizi çekiyoruz. Şimdi şuradan şunu keselim. Şöyle. Evet. Şimdi bunu böyle arkadan yürüteceğiz. Bu dolayısıyla arka sırası olacak. Bir zincirimizi de çektikten sonra yine buna değil sonrakine 2 adet sonraki boşluğu, ama arkadan bakın şu ipi de ben böyle alıyorum. Yürüteceğim, saklayacağım. 2 adet sık iğnemizi yapıyoruz. Şimdi burada bir sıra daha beraber örelim. Ben size bunu bir daha göstereyim. 2 adet sık iğnemizi aynı boşluğun içerisine yaptıktan sonra sonraki 5 adet sık iğnenin tepesine yine 5 adet sık iğne yapıyoruz. Örgümüzde hep arka halkada çalışıyoruz.
Ki şu efekti yaratabilelim. Evet. 5 adet sayalım. Başlangıçta 1, 2 tane yaptık aynı boşluğun içerisine. Sonrasında 2, 4, 5 adet sık iğnemizi yaptık. 5 adet sık iğnemizi yaptık. 2 tane atlıyoruz. Üçüncünün yine arka halkasına devam ediyoruz. 2, 3, 4 ve 5. Sayarak giderseniz her zaman doğru olur. Çünkü bazen şaşıyor gerçekten. 5 tane yaptıktan sonra bakın şuradaki 3 tane yapmıştık bir tane şeyin içerisine, sık iğnenin içerisine. Birincisine beşincinin sonunu battık. Şimdi ortadakinin içerisine, aynı halkanın içerisine yine 3 adet sık iğne yapıyoruz. Yani burada aslında arttırmamızı yapmış oluyoruz. Şu 2 tane alıyoruz ya yanlardan. Hem sağda hem solda 2 taneden hem de buradan arttırma yapmış oluyoruz. Devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Yine buraya geldik. 5 tane yaptıktan sonra 1, 2 atlayıp üçüncünün tepesine devam ediyoruz. 1, 2, 3, 4 ve 5. Geriye kaldı şurada bir tane. Bakın bu hep saklanıyor burada. Gizleniyor. Sayarak o yüzden gitmek çok daha mantıklı. 5 tane yaptıktan sonra sonuncuya şurada hemen içerisine 2 adet sık iğnemizi yapıp bir zincirimizi çekip dönüp devam ediyoruz. Bunları buradan zaten keseceğiz. Sakladık bunları. Evet. Modelimiz bundan ibaret. Bu şekilde ilerleyeceksiniz. Şöyle daha sonrasında isterseniz yapacağınız şeye göre kenarından sık iğne de geçebilirsiniz. Peki ben bu çantayı nasıl yaptım? Şurada ben <clears throat> biraz büyük bir tane ördüm. Şöyle göstereyim size. Bir dakika, kamerayı uzaklaştıracağım. Evet. Bakın şöyle ben bir tane yaptım. Ben bundan bir tane tablet kılıfı yapmayı planlıyorum. Rengi çok hoşuma gittiği için. Şimdi şunu mutlaka belirtmeliyim.
Ölçü alıyorsunuz ama bu biraz kendini toplayan bir motif. Yani model topluyor kendini. Dolayısıyla biraz böyle esnetmeniz gerekiyor. Sayıyı da ona göre yapmanız gerekiyor. Yani bir şeyin üzerinden ölçüp de zinciri çekip yaptığınız zaman sayı tam tutmayabilir. Ona göre ayarlama yapmanız gerekiyor. Şimdi diyelim ördük ördük bitti. Şu çantayı nasıl yaptığımı göstereceğim. Şöyle katlıyorum. Şöyle. Bunun da şimdi bittiğini varsayalım. Şöyle. Şu yanlardan, öncelikle şu yanlardan isterseniz tığ ile, dediğim gibi öncelikle şeyde geçebilirsiniz. Sık iğne de geçebilirsiniz komple çevresinden. Geçtik diyelim ya da geçmediniz. Tamamen size bağlı. Ölçünüzü aldınız, istediğiniz ölçüye geldiniz. Şu yanları dikiyorsunuz. Bu yanları diktikten sonra bu da kapak oluyor. Şöyle kapağı indiriyorsunuz. İndirdikten sonra şu iki kısma ya da artık yanlarda birer tane kalacak şekilde şu iki kısma veya üç tane veya sadece bir tane düğme dikiyorsunuz. Benim şimdi elimde şöyle bir pembe var. Şöyle düşünelim. Şöyle diktik diye düşünelim. Ya da sadece şuraya diktik diye ya da üç tane de yapabilirsiniz. Sonrasında şu kısımları şuradan tutturuyoruz. Yine dikiş veya tığ yoluyla. Şöyle olacak şekilde. Eğer isterseniz şurayı komple de dikebilirsiniz. Ama o zaman şurada şöyle göstereyim ben size, bakın. Ben burada mesela komple dikmedim. Şu kenarları boşluk bıraktım. Neden? Çünkü eğer bıraksaydım sadece şu kadar bir alanım olacaktı. Şöyle olacaktı. Fakat dikmediğim için şöyle çıkarabiliyorum. Bunu hesaba katın lütfen. Yapacağınız şeye göre. Eğer şimdi ben bunları böyle dikmiş olsaydım sadece şu kadar bir alanım olacaktı kullanmak için. Şöyle. Yani ona göre ayarlayabilirsiniz. Ve daha sonra isterseniz bir çanta veya arzu ederseniz çıt çıt da yapabilirsiniz. Ya da hiçbir şey de yapmayabilirsiniz. Şu yanları dikersiniz. Şöyle açıp kullanabilirsiniz. Yani bu tamamen size bağlı. Burada maksat aslında örneği göstermekti ve bununla bu örnekle neler yapılabileceğini göstermekti. Benim amacım buydu. Dediğim gibi güzel bir model. Zikzaklar her zaman çok güzel oluyor. Çok güzel efektler bırakıyor. Mesela bunu batik iplerle, yani kendinden renk geçişli iplerle de yaparsanız çok şık durabilir diye düşünüyorum. Evet. Bugünkü projemiz buydu. Umarım güzel anlatabilmişimdir. Umarım sizde de güzel fikirler uyandırabilmişimdir. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Sağlıkla kalın. Hoşça kalın.